Ve lider Galatasaray. Evet. Yani bu cümleyi açıkçası bir süredir unutmuştuk, söylemeyi unutmuştuk ama tekrar hatırlattı Okan Buruk yönetimindeki Sarı Kırmızılar. Üstelik zirvedeki Konyaspor'u, ligin flash takımı, gol yememiş Konyaspor'u 2-1 yendi Galatasaray. Çok zorlu bir karşılaşmaydı. Maça Galatasaray bir de golle başladı aslında. Oliveira şanssızlığını yendi belki de. Karşılaşmanın hemen başında adeta içinden bir Dani Alves çıkan Sacha Boey'un harika pasında Oliveira'ya sadece dokunmak kaldı. Ondan sonraki bölümde Konyaspor ataklarını izledik. Konyaspor gerçekten de iyi bir takım. Özellikle Endri Çekici attığı gol 30-35 metreden. Muslera belki hatalı gibi gözükebilir ama çok iyi bir vuruştu. Onun dışında direkten dönen bir şutu var. Orada sakatlandı zaten. Maçın birçok kırılma anı var. Konyaspor adına bana göre maçın kırılma anı Endri Çekici'nin sakatlanmasıydı. Endri Çekici sakatlanmasa belki bambaşka bir senaryoda olabilirdi. Çünkü Konyaspor yükleniyordu. Özellikle şut tehdidi, çalım tehdidi olan bir oyuncu. Bunun dışında Bytyqi olsun, Muhammed yine iyiydi. Galatasaray açısından baktığımızda ise 1-0 erken bir gol. Aslında 2'yi bulabilse farklı bir noktaya gidebilirdi ama ondan sonra oyunun kontrolünü Konyaspor aldı. Yüklendi, yüklendi, yüklendi ve Endri Çekici'nin o fantastik golü ki tamam Muslera kurtarabileceği pozisyon. Golde hatası yok ama Muslera'nın ekstradan yaptığı 2-3 kurtarış var yani. Burada ben golde belki eleştirilebilir Muslera ama onun dışında çok kritik kurtarışlar yaptı. Burada hakkını teslim etmek lazım. Taraftarın da maç beraberiyken Muslera tamam topu oyuna sokmakta gecikiyor gibi gözüküyor ama bence takım arkadaşlarının ileride çoğalmasını istediği için bilinçli olarak bunu yaptığını düşünüyorum. Yani orada tribünün biraz toleranslı olması lazım. Oyuncu sahanın içerisinde her şeyin farkında. Burada Muslera da biraz tabii gerildi, ortam gerildi. Buna gerek yok. Ben Galatasaray taraftarının burada biraz daha sakin kalması gerektiğini düşünüyorum. Muslera zaten hızlı bir topu oyuna hızlı sokan bir kaleci olmadı hiçbir zaman. Ama orada panikle hareket etmek Galatasaray'a sadece zarar verir. Bunu belirtebiliriz. İlk yarıda Galatasaray golle başlamasına rağmen ondan sonra orta sahada Özellikle Oliveira ve Mertens olunca üstünlüğü fiziksel olarak Konyaspor eline aldı. Bunun handikapını yaşadı Galatasaray. İki kenarda çok formda bir görüntü sergilemedi. Özellikle Yunus olsun, Kerem olsun. Gomis de yine Konyaspor savunması arasında istenen etkiyi, katkıyı sağlayamadı. Durum böyle olunca Konyaspor'un lehine gibi gelişmeye başladı senaryo ama ikinci yarıda Okan Hoca'nın bence aldığı risk, oyuncu değişiklikleri bence yerindeydi. Yani bugün Icardi'yi daha erken sahaya sürmesi bir mesaj. Çünkü Galatasaray'a baktığınızda bugün Nef Stadında Icardi ve Yusuf girdikten sonra fiziksel olarak daha diri bir Galatasaray izlemeye başladık. Halbuki Mertens ve Gomis varken o etkiyi yaratamıyordunuz. Zaten Oliveira fiziksel olarak çok iyi durumda değil. Buna rağmen iyi şutlar çıkarıyor, paslar veriyor. Hatta bugün gol de attı. Konyaspor gibi ligi erken başlamış, sezonu daha doğrusu erken açmış, lige fiziksel olarak iyi bir durumda girmiş bir takım ki zaten ligin zirvesinde gol yememiş bir takımdan bahsediyoruz. Bu değişikliklerin ve alınan riskin bana göre zamanlaması doğru. Ondan sonra yapılan bir değişiklik daha var ki bana göre ama yine maçın kırılma anı. Patrick Van Aanholt'u çıkarıp Dubois'ı sol beke çekmesi. Şimdi bu kolay kolay alınabilecek. Evet, Dubois oynamış. Hatta birçok kere siz de bana soruyorsunuz. Dubois sol bek oynar mı? Pekala oynuyormuş. Zekası var, tekniği var. Ve topu son derece olumlu kullanıyor. Yani Aanholt'un neredeyse bir sene yapmadığını geldi bir maçta yaptı. Yani bugün Galatasaray'ın sağ beki neredeyse içinden bir Dani Alves çıktı. Müthiş bir enerjisi var. Diğer tarafta sol bekte bir sıkıntı yaşanıyordu. Bugün Dubois maçı kazandıran ortayı yaptı. Icardi de oradaydı bu arada. Calvo kendi kalesine attı ama Icardi de rahatsız etti orayı. O savunma oyuncusu Icardi girince bir tedirgin oldu. Ama orada Dubois'un hakkını teslim edelim. Dubois pekala sol bek oynarmış. Bence gayet de iyi oynar bu arada. Onu da söyleyeyim. Dubois'un ortasıyla Galatasaray bugün liderliği kazandı. Liderlik koltuğuna oturdu. Ve Konyaspor'u da altına almış oldu. Konyaspor'da puan tablosunda ikinci sıraya indi. Tabii birer maç fazlasıyla iki takımın, onu da belirteyim. Onun dışında Mitso girdi. Okan Hoca'nın ben Kasımpaşa maçında da yine Gaziantep maçında da dokunuşlarını görüyorum. Yani bu maçı Okan Hoca Galatasaray'a getirdi. Bakın, taraftar olarak belki kafanıza bazı soru işaretleri olabilirdi. Acaba hoca yıldızları yönetebilir mi? Bu kadro ona bol gelir mi? Şeklinde bazı olumsuz düşünenler vardı. Bu yorumları ben de okuyordum ama ben bugün Nef stadında şunu gördüm. Galatasaray'ın hocası, ekibi bana göre maçı iyi okuyor. Yani başlangıç 11'ini tartışabiliriz. Yani Emin konusunda acaba dedim ben. O da kazanan takımı bozmamak için alınmış bir karar. Maç içerisinde bir Emin Abdülkerim değişikliğini beklerdim ben ama hoca oyuncuyu kaybetmek değil kazanmak istiyor. Onu da o takım içinde dengeleri de bence çok iyi gözetiyor. Dolayısıyla böyle bir takım karşımıza çıkıyor. Yani maç sonundaki görüntüler bilemiyorum. Nef stadında bu ambiyansı, atmosferi tabii ki siz de farklı mecralarda izleyeceksiniz. Bunları ben de paylaşacağım. Ama yani bir takım her unsuruyla, yönetimiyle bugün Sayın Dursun Özbek maça yetişmek için araçtan inmiş. Bakın kaç milyonluk aracından iniyor. Ben maça yetişeyim diye yolda koşarak maça geliyor ya. Yani Galatasaraylılığını görüyor musunuz Dursun Özbek'in? Ne güzel bir örnek. Nasıl içten yaşıyor. Erden Timur da öyledir. Bunlar zengin iş insanları. Herhalde hiçbir dertleri yok. Mali olarak hiçbir beklentileri yok. Yani hiç almaya da gelmemişler. Tamam, vermeye gelmiş insanlar. Ama o amatör duygu açıkçası tribünlere de yansımış durumda. Yani bugün Cuma günü olmasına rağmen Galatasaray taraftarı Nef stadını hınca hınç doldurdu. Takımına destek verdi. Bu da bence güzeldi. Bugünden geriye tabii, ileriye daha doğrusu taşınacak şeyler de var. Okan Hoca kadro ile ilgili tabii ki ölçüyor, tartıyor, biçiyor. En iyi kadroyu bulacak ama bu takım yeni bir takım. Başlangıç aşamasında. O yüzden biraz daha sabırlı olmak lazım. Bazı taşlar yerine oturacak. Bakın bugün Dubois sol bekte pekala olabiliyor. Yani Anholt artık denklemin biraz dışına çıkacak. Sacha Boey'u kimse kesemez. Emin genç hata yapıyor. Bence o konuda da Okan Hoca bazı dersler çıkaracaktır muhtemelen. Orta sahada Oliveira üzerine düşeni yaptı ama orada Midtsjø'nun iyi bir alternatif olacağını ifade edebilirim. Icardi'de ben fiziksel olarak kimse, ya vallahi yalan söylemeyeyim. Ben beklediğimden fiziksel olarak iyi buldum. Yani ben biraz daha kontrollü oynayacağını, kendisini zorlamayacağını düşünüyordum. Bastı, ne bileyim sürekli pres yaptı. İstediği ortaları alabildi mi? Bence alamadı. Yani daha fazla orta yapılabilirdi. Kenar oyuncuları bu anlamda kendisini besleyebilirdi. Bir şeyi hoşuma gitti ama. Yani bence hani takım olmaktan falan bahsettim ya, size bazı örnekler verdim. Mesela bir tartışma yaşandı maçın sonunda. Orada takım arkadaşını korumak için Icardi O alana, yani o kavganın olduğu yere gitti. Mesela bu önemli bir detay. Galatasaray'da eskiden geçtiğimiz sezonlarda olmayan bir şeydir bu. Gol sevincinde bile alamazdınız o elektriği. Ben bugün tabii ki bir kavganın içerisinde olmasını tasvip etmiyorum ama en azından rakip takım oyuncuları kendi arkadaşına yüklenirken onu yalnız bırakmaması tribünleri de motive eder, takım içinde de bir elektrik yaratır, yani bir hava yaratır. Bu açıdan Icardi'nin bu hareketi takıma da bir mesaj. Ben yıldızların üzerinde değilim. Ben burada sizlerle beraberim. Ben bu mesajı net aldım. Oyuncuların da artık biraz daha bireysellikten uzaklaşıp kendilerine oynamaktan ziyade takımın bir parçası gibi hareket edeceği bir dönem başladı. Bugün Yusuf çok klas bir oyuncu. Bugün belki Kasımpaşa maçındaki etki ve görüntü yoktu. Ama Yusuf egoist değil. Burada diğer oyuncular da biraz daha bu anlamda o paydaşlık ve paylaşımcı ruhun saha içerisinde biraz daha olması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda da zaten gerekli uyarıları hoca yapacaktır. Evet, haftayı Galatasaray'la açtık ve lider Galatasaray, hakikaten lider Galatasaray diyerek de kapatıyorum. Hoşça kalın.